Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, minişler banyo günü çekeceğiz. İyi seyirler. Tatlım. E, bir aydan beri yıkanmıyorlar bu kızlar. Aynen tatlım. Ya, yıkatmamız lazım yani. Evet. Hadi gel çocukları çağıralım. Madam Pum, kızım, Vanilya, gelin. Geliyoruz anne. Geldik anne. Ne oldu? Ne oldu? Ee, sizi bugün banyo yapacağız. Ne? Hayatta girmem ben o banyoya. Hayatta girmem. Gireceksin. Evet, gireceksin. İkinizde de en sevdiğiniz abur cubur alırım. Tamamdır. Ben varım. Ben de varım. Oyuncak değil, abur cubur dedim. Evet. Şimdi herkesin takısı çıkması lazım. Evet, evet, evet. Arkadaşlar bir sorun çıktığından çok özür dileriz. Fiyangım ben çıkartmam, çıkartacaksın. Sonra kaybolur. İlk önce babanız yapacak. Açayım şöyle. Tamam. Sabunu... Aa, ben şampuanı dökmeyi unuttum. Niye kapattın çeşmeyi hayatım? Çok su geliyor. Tamam, şimdi ben giriyorum. Açar mısın? Ay ay, çok su geliyor.
Ay ay kapat şu çeşmeyi. Ay çok su geliyor. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Sıra sende Madame Pon. Niye kardeşim önce gitmiyor? Kardeşim. Vanilya gelsin o zaman. Ya uf. Hayır. Bunu yaptığıma çok kötü bir pişmanım. Bunu yaptığıma çok pişmanım. Ee, hayır ben buraya girmem. Bir sorun çıktığından çok özür dileriz. Hayır. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Bunu yaptığıma inanamıyorum. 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 Hadi gelin. Kurulanmaya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz? Gidelim artık. Tamam. Hadi gelin, burada havlular var. Ben gelmeyeceğim. Babam gitsin. Şurada havlular var. Ha, çok mu? Çocuklar hadi havluları asın. Siz asıyorsunuz anne. Her gün biz asmayacağız. Her gün de banyo yapmak zorunda değiliz. Heh, tamam şimdi bakımını yapacaksan yap, boş ver. Hadi. İlk önce babanız kendi bakımını yapacak. Sonra yine kurulanacak. Aferin. Oo, sure kedisi. Ben sizi burada bekliyorum. Tamam. Ben de geliyorum. Sonra herkese bir, bir tane özel krem var. Huhu. Ben girmeyeceğim. Kardeşim girsin. Seni döveceğim. Ama ben daha çok kötüyüm. Gulu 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 gulu.
Ha, o kadar da. Su, yee. Woohoo. Woo, yee. Ay. Hayır. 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 Olmaz. Uy. Şimdi bakım kremlerimize geldi sıra. Oturan bakım kremimizi yapacağını biliyorum. İlk önce kocamınkini yapayım. Pıs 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 pıs. Seninki bitti kocacığım. Son kendisine geçebilirsin. Şimdi kızlar gelin. Vanilya gel. <laughs> Kızım, öleceğim. Geçebilirsin. Tamam. Tamam, sen yaparken kendime de sürdüm. Hadi gel gidelim. Ve şimdi uhu, parti. Hadi gelin kurulanmaya gidiyoruz. İki saatten beri kurulanmıyoruz. Şimdi kurulanmaya başlıyoruz. Vanilya al. Al tatlım. Evet. En ıslak senindi. Ben da bu. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Nefret eden.